<laughs> Yapma, aklımı karıştırma. Eski Scorp videolarından utanıyor musun? Berkcan'ı gerçekten seviyor musun?
Çok korktum ya.
<laughs> Cansu bunu özel olarak merak etmiş.
Aleykümselam.
Bana yazdığın şarkı haricinde hiç başka biri için şarkı yazdın mı?
Hayır.
Diye sormuş. Yalan Dedektörü serimizin yeni konuğu Reynmen'le beraberiz.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasıl ya? Ben neyim?
Yine olsun, video izliyoruz gençler.
Ben bir kara delik miyim?
<laughs> Oğlum en son yine altı yıl önce çektik herhalde biz seninle bu videoyu.
Olmuştur. altı mı? iki bin on sekiz doğru.
Tabii. Ki bak sen şarkı kariyerine ilk başladığında işte beraber YouTube yapıyorduk zaten. Berkcan'la şarkılar biziz yapıyordunuz, miziz yapıyordunuz, parodi şarkılar yapıyordunuz.
Evet ya.
Şu an gerçekten sen bütün kariyerini oraya doğru evirdin ve gerçekten
Video bitsin.
Biraz evet.
başarılısın abi şu an.
Oynayacağız.
Teşekkür ederim. Yani sana da videodan önce de söyledim, şimdi de söyleyeyim. YouTube Türkiye'nin en istikrarlı ve kararlı adamısın sen. Nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Nasıl bu enerjiyi buluyorsun? Çünkü hani YouTube'da yaptığım için tecrübeyle sabit biliyorum yani. Hani bu işlerin ne kadar zor olduğunu. Hani şarkı yapmak işimi küçümsediğimden değil. Sonuçta bunun da dinamikleri bambaşka yani. Aylar sonra bir şarkı veriyor oluyorsun ve tek atman gerekiyor yani. Herkese dinletmen gerekiyor. Ama burada bunu haftada bir yapman gerekiyor olduğu için gerçekten çok çok iyi yapıyorsun yani. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Oğlum sen bana iyi yapıyorsun diyorsun da senin koyduğun yani yüz milyonun altında izlenen çok az şarkı var yani.
Var var. yirmi parçada bir beş, altı, yedi. yirmide yedi güzel oran.
Çok iyi oran.
Tabii yarı yarıya nereden baksan iyi oran yani.
Bugün bir şarkı yaptığında başarılı olmanın en büyük kriteri sosyal medyada bu şarkının viral olması mı?
Bence kesinlikle şu anda en büyük etken o. Sonrasında da dinleyen insanların o şarkıya sahip çıkması.
Evet bu arada. TikTok'ta bu arada.
Kolay ezberlenilebiliyor olması.
İşte ben Renklensin'i hiç dinlememiştim. Geldik o gün lansmana. <laughs> Sen bizi çağırdın sahnede. İkinci loop'tan sonra ben ezbere biliyordum şarkıyı.
İyi ki geldiniz bu arada.
<laughs>
Çok da güzel oldu.
<laughs> Ama çok komikti orada.
Çok mutlu oldum.
Yani ben arkaya saklandım, Allah'ım inşallah çağırmaz falan diye <laughs> aldım mikrofonu. Berkcan, Enes, Orkun gelin buraya dedim. Şimdi dedektörü bir seriyi komple upgrade ettik. Şimdi Wendy Amerika'dan geldi bizim için. Profesyonel olarak, iş olarak bunu gerçekten yapıyor. C I A ile çalışıyor, F B I ile çalışıyor. Farklı davalarda katili buluyor, dolandırıcıyı buluyor bilmem ne. Gerçekten orada da kullanılıyor bu. yüzde doksan altıya kadar da bir doğruluk oranımız var.
Peki yüzde dört neden bir şey payı var?
He's asking why the success rate is like ninety-six percent, where is the four percent is missing?
It depends on like examiner error or if the environment is bad, movement. If you don't understand the question, it can mess it up.
Çok iyi bir yalancı olduğundan da yüzde dört bir aksaklık payı
Bunu biliyorduk zaten.
Bu arada şunu da söyleyeyim, hani daha önceki bölümlerde yaşadığımız için söylüyorum.
oluyor olabilir.
Sen söylediğin bir şeye gerçekten inanıyorsan doğru çıkıyor abi burada. Yani sen yalan söylemediğini düşünerek gerçekten inandığın bir şeyi söylüyorsan doğru çıkıyor. Uçabildiğine inanıyorsan evet çıkıyor.
Anladım.
So we can begin the setup process. Şimdi abi sensörlerimiz var sana. Ben takarken ben de bir yandan <laughs> Ne? Alışıksın ama çok uzun zaman geçti üstünden yani.
Evet.
So take your hands, go like this.
Gergin. Hiçbir şey yapmadım ben. <laughs>
<laughs> Şimdi abi karnındaki ve göğsündeki sensörler senin nefes alışını ölçüyorlar. Normalde nefes alırken ki aldığın şekilde değil de işte ne bileyim yalan söylediğinde daha hızlı nefes alıyorsan ya da daha nefesini tutuyorsan falan hepsini buradan görebiliyoruz. O senin kalp ritmini ve tansiyonunu ölçüyor.
Tamam.
Yine işte insan heyecanlandığı zaman, yalan söyleyeceği zaman bu göstergelerde de bu sinyallerde de değişiklikler olabiliyor. Onu da görüyoruz. Şimdi parmağına da iki sensör takacak. O da senin terlemeni ölçüyor. İşte yine insan yalan söylerken terlemeye başlıyor böyle çok...
Tamam. Robocop gibi <laughs> hissediyorum kendimi.
<laughs> Abi tek ricam soruya cevap verirken evet ya da hayır derken sabit durman.
<laughs>
Sonrasında soru bittikten sonra konuşurken yine istediğin kadar hareket edebilirsin.
Tamam.
İnsan bir geriliyor değil mi ya?
Sor bakalım.
<laughs>
İnsanın dürüst olacağı varsa da olmaz, yalan söyleyeceği varsa da söylemez.
Evet. You can let me know when we are ready.
I'm ready. You are.
Okay. Soruyorum.
Sorulara hiç bakmadığımı söylemeyecek misin?
Onu evet söyleyeyim yalnız. Gelen konuklarımız arasında gerçekten çekim öncesi soru değiştirmek, çıkarmak istemeyen sayılı insanlardan bir tanesi abi gerçekten.
Orkuncuğum ayıp ediyorsun bak. Teşekkür ederim.
Cesaretin için de tebrik ediyorum.
Senin yaptığın işe saygı duyduğum için.
Çok teşekkür ederim.
Vay kral be.
Abicim geliyor ilk sorumuz. Dönerci lakabı seni rahatsız ediyor mu?
Güzel bir şey yapmış böyle.
Hayır.
Huh, true, true.
True.
Keşke başka türlü devam etse artık. Güncellense o da.
Ne olsa mesela, gerçekten hani şey olmasın, şarkıcı olmasan ne olmak isterdin ya da?
Ya bir şey olsa değil. Şimdi böyle fikir fikir vermek değil niyetim. Ama hani başka bir şeyler bulalım yani. Hani daha acımasız da devam edebilir. Ama hani o değil artık yani. Geçti.
Niye dönerci diyorlar gerçekten?
Ne bileyim ya, o bir şey ya artık kalıp gibi bir şey yani. Bu işi yapmasaydı dönercide çalışacak tipler bize gezer. Hani kendince o bir şeyi küçümseyip o küçümsediği şeyle seni daha da küçültmeye çalışıyor da.
<laughs>
Evet aslında hep yani bir kesimi ezmek üzerinden bir şey olduğu için.
Küçümseyici yani.
Evet doğru.
Korkardım tabii ki.
Bu az önce konuşmamız üzerine araya sıkıştırdığımız şu an bir soru. The next question is coming. This is an improvisation one. Askerlikte sana ayrımcılık yapıldığını düşünüyor musun?
Hayır.
Yeah, true.
Çok korktum ya.
<laughs>
Yanlış çıkacak değil mi?
Hani geçmiş bitmiş zaten, önemi yok da hani birileri izlerken videoyu ben demiştim koyayım falan diye çıkışsa.
Abi yani şey de maalesef tanınan bir askere gittiği zaman ki aynı dedikodular çıkmış bana da, Yusuf'a da, Alper'e de. Selamlar, ben Orkun Işıtmak. Buna yalan dedektöründe cevap vermen güzel oldu.
Evet.
Herkes bizim kayrıldığımızı düşünüyordu. Şu an gerçekten öyle bir şey olmadığını görmüş olduk.
Evet.
Ben de mutlu oldum. The second question. Now we're on. Şimdi bu çok fazla gelmiş. Sen ünlü olduktan sonra karakterinde olumsuz yönde değişiklik olduğunu hissettin mi, düşündün mü?
Ben düşünmedim. Yani evet.
Hayır diyorsun.
That's true.
Yani ben düşünmedim. Çünkü onlara göre değiştiğimi düşünmelerinin nedeni onlardan habersiz bu yapıyor olduğum işle birlikte sahip olduğum şeyleri sadece benim tecrübe edip deneyimlediğim ve onlara sadece aktardığım kısmıyla alakalı. Yani ben onlardan habersiz bir sürü şey deneyimliyorum. Önceki hayatıma nazaran bir sürü şeyi daha farklı yapıyor oluyorum ve onlara kendimden sadece bir on beş saniye ya da işte bir video yirmi dakika veriyor olduğumda benim değiştiğimi düşünmelerine neden oluyor.
Abi zaten dışarıdan insanların gördüğü, bizim yaptığımız paylaşımlar genelde pozitif şeyleri paylaşıyoruz. Çok belirli, sınırlı, kısıtlı şeyleri paylaşıyoruz ama hepimiz hayatımızda kötü şeyler yaşıyoruz. Bence sosyal medyanın insanları zihinsel olarak kötü olarak etkilemesinin sebebi de bu. Sen bakıyorsun abi adam mükemmel bir hayat yaşıyor. Sen evinde bok gibi otururken, canın sıkkınken adam Bali'de geziyor, şurada geziyor, burada geziyor. Sevgilisi var, şey var. Mükemmel hayatlar yaşanıyor görüyor ve insanlar bu yüzden bazı şeyleri kaçırdım korkusu yaşıyorlar. Abi insanlar bunu yaşarken ben bunu yaşamıyorum. Bu yüzden de aslında böyle tepkiler veriyorlar ama senin içeride ne yaşadığını senden başka kimse bilemez.
Evet. Bir de ben mutsuz olduklarını düşünüyorum ya. Başka insanların hayatlarıyla ilgili çok net fikirler belirten insanların mutsuz olduklarına inanıyorum.
Abi işte benim yani on sekiz yılda her yıl videolarımı açıp ayrı ayrı on
Ben bunu beceremiyorum gençler. Ben bunları direkt izleyeceğim.
on sekiz yıl mı?
sekiz farklı karakter yani hani bambaşka insanlar hepsi birbirinde.
on sekiz yıl mı?
Evet.
Geçmiş olsun Orkun.
<laughs> Ben o yüzden yaşlı hissediyorum
Senin akıl sağlığın
Evet.
kendimi ya.
hiç hiç iyi değildir yani.
Patates geri döndü.
Abi biz seni Scorp'la tanıdık ilk.
<laughs> Scorp yok ama ben hala varım.
Scorp yok değil mi şu an ya?
<laughs> Tabii yok.
Şeye döndüğünde bence Scorp çok bozdu. Önden mi arkadan mı?
Ya evet, o çok saçma yerlere gitti ya. Bir de Android'i açtılar sonradan falan. Böyle garip garip insanlar toplandı. İnsanlar böyle çok müstehcen şeyler paylaşmaya başladılar falan.
Evet, ona kaymaya başladı artık. Eski Scorp videolarından utanıyor musun?
Hayır da evet de. Neden hayır? Şimdi onları gerçekten çekmesem bugün burada bunu yapamıyor olurdum.
Olamazdın. Evet.
Çok klişe duyuluyor evet ama evet.
Evet doğru.
Çünkü on beş bin tane <laughs> video çekmişim koyayım ve yani evet arada birkaç tanesinden, birkaç bin tanesinden utanıyorum koyayım yani, anladın mı?
Çok normal.
Evet diyeyim hadi. Dürüst olayım.
Bir daha I'm asking the question again. Eski Scorp videolarından utanıyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs>
Yeah, true.
Evet abi çok normal. Benim de YouTube'da kaç bin tane videom vardır. Eskilerden özellikle büyük bir kısmından utanıyorum.
Şey miydi senin ilk videon? Kart videosu mu?
Aynen, ben bayağı bir iskambil kartı videosu koyuyordum. Sihirbazlık nasıl yapılır anlatıyordum.
Hala yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum ama yapmamayı tercih ediyorum.
Oynarım ama herkesin
Çünkü
Neden?
zamanında.
Travmam falan.
travma abi şeyde...
Kart görünce ağlıyorum falan kapanıp <laughs> yere.
<laughs> Ya bana böyle şey küçükken çok palyaço gibi davranıyorlardı. İşte hokkabaz gel lan bize iki numara yap şerefsiz falan deyip kafama vurup bana böyle zorla iskambil numarası yaptırıyorlardı.
<laughs> Ağlaya ağlaya sihirbazlık yapıyor Orkun. <laughs> Kart seç.
Bir de ben Yeteneksiz'e katılmıştım. Şey demişler, seni gel direkt finale çıkartalım sen çok yeteneksizsin falan. O demiştim, çok sevmiştim. Anneme de haber vermemiştim. Ben annemi aramıştım. Annem kesinlikle izin vermemişti. İyi ki de izin vermemiş bence. Vizyonlu bir kararmış ama ondan sonra çok ağlamıştım ve sihirbazlığa küsüp bırakmıştım.
E hayırlısı olmuş ya.
Bence de hayırlısı olmuş.
on bir milyon aboneli isterse sihirbaz olabilecek bir YouTuber'sın. <laughs>
<laughs> Doğru.
Gerçekten.
Her şeysin yani.
Abi bir ara işte bir furya oldu. Senin de müzisyen olduğun dönemde birçok YouTuber şarkıcı olma kariyerine doğru yöneldi. Aslında hepimiz o sırada parodi şarkılar yapıyorduk. İşte Berkcan falan da sevdiler ki demek ki işte rap'e yönelen oldu. Daha Pop şarkılar yapanlar oldu. Müziğinin diğer YouTuber'dan dönüşen müzisyenlerinkinden daha iyi olduğunu düşünüyor musun?
Tabii ki.
Evet.
Yeah, true.
Yani çok hızlı bir evetti bu arada yani.
Evet.
Ama şeyden değil, küstahlık ettiğimden değil, onlara nazaran daha çok uğraşmak zorunda kaldığım için
Evet.
Evet.
bir şeyleri daha iyi yapmak zorunda da bıraktım kendimi.
Bence de yani.
Genel bir cevap verdim aslında yani.
Diğerleri parodiydi zaten.
<laughs> ne, ne lan bu basın açıklamasına döndü. <laughs> Geliyor. Sen kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Hayır.
Konuğumuz bu soruda yalan mı söyleyecek? Onu birazdan göreceğiz ama size duyunca yok artık yalan söyleme diyeceğiniz bir haberim var. Kaptan Tsubasa... Açıkla sen bunu direkt.
Tamam, bir de bir, bir daha sor, bir hayır diyeyim bakayım ona ne çıkacak.
E tamam.
<laughs> Oynayalım biraz.
Sen kendi <laughs> kendi bilinç
Bir, bir daha.
Yakaladı.
Aa.
E, evet.
No, maybe ask that one one more time.
Yakaladı.
Sorayım mı tekrar? Yani bence sormayayım. Açıkla sen bunu direkt.
Tamam, bir de bir, bir daha sor, bir hayır diyeyim bakayım ona ne çıkacak.
E tamam.
<laughs> Oynayalım biraz.
Sen kendi <laughs> kendi bilinçaltını şu an test ediyorsun.
Evet.
Sen kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Hayır.
Yeah, you say I. True.
Allah Allah, nasıl ya?
Yeah.
<laughs> Ama beğeniyorum yani şarkılarımı. Bence birçoğu da çok güzel yani.
Belki şey gibi düşünüyor olabilirsin işte, değil mi? Renklensin üç bin kere dinlediğin için abi şurasını şöyle yapsaydık keşke diye kafanda bir şey varsa.
Her şarkımı değil ama yani birçok şarkımı beğeniyorum.
Müzikte elde ettiğin başarının sosyal medyadaki popülerliğinden kaynaklandığını düşünüyor musun?
Ha evet.
Ha evet.
Ben bakayım makine ne cevap verecek.
Yeah.
Evet aldı muhtemelen o.
Evet aldı.
Evet aldı o muhtemelen.
Evet yani. Tabii ki de evet.
Yani şey, sosyal medya sıfırdan bir şarkıcı olsaydın yine aynı şarkıları yapsaydın buralara gelebilir miydin sence?
Ha ya böyle ihtimal soruları cevaplamak benim hiç hoşuma gitmiyor Orkun ya. Yani nereden bilebiliriz ki? Bunun için geçmişe gitmemiz gerekiyor yani. Bunlar şey sorusu gibi. bir milyon dolar verseydim sana.
Ne yapardın?
Evet.
Hadi hayır şunu yapar mıydım falan.
Ne yapardın?
Ya bilmiyorum, hani bir getir bakalım, keş önüme koy. <laughs> Belki yaparım o sıra yani.
<laughs>
Bir milyon dolara verir miydin?
Hayır.
<laughs> Baksın.
Baksın mı? <laughs> Oğlum dur, heyecanlandım.
This is an <laughs>
Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur vermeyeyim. Bir daha bir daha sor, bir daha.
This is an improvisation question. Bir milyon dolara verir miydin?
Hayır.
Bir, hayır.
You seem a little nervous about that one.
Evet, heyecanlandım kalbim.
Maybe ask again.
Tamam, sakin ol. Dur, biri arttıralım bence.
Abi evet ya, madem öyle. on de lan, on on.
O, ona ben de giderim. Yarı yarıya kırışırız.
Allah kahretsin.
<laughs> Birlikte gidelim.
<laughs> Birbirimizin gibi olacağız bu yaştan sonra.
<laughs> Beş yıl sonra ben video çekeceğim. Ben bağıracağım sana. Ben seni p***lerin elinden kurtardım diye. <laughs> on milyon dolara verir miydin?
Evet. Bir daha sor.
on milyon dolara verir miydin?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
üç yüz elli milyon T L.
Şimdi orada üç yüz elliyi duyunca uçuyor.
Kupon tuttuysa ve abone olursun Yusuf. Teşekkürler yani, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne oldu?
Ah.
Ben de yapma.
<laughs> Abi herkesin bir fiyatı var yani.
Yapma, aklımı karıştırma. Yapma. Ulan keşke yüz milyon dolar deseydi ya.
<laughs>
<laughs> milyon dolar da üç yüz elli milyon lira mı?
üç yüz elli milyon çok iyi.
Dur abicim ya.
Yani böyle bir teklif gelirse bu videodan sonra
Doğru mu? Tam tam evet mi ayrım şu an? Ne durumdayız?
evet yani verirdin.
Verir miymiş?
Verirmişsin. <laughs> Yani böyle bir teklif gelirse <laughs> lütfen bak be, beni de ara, beraber değerlendirelim bu teklif.
Ben de az orospu <laughs> değilmişim ya. Ben bu programda kendimle ilgili artık öyle olacak yani. Hepiniz şahit oldunuz buna.
Abi sen kendini geleneksel sanatçılardan üstün görüyor musun?
Ya ben kimseden üstün görmüyorum kendimi. Hayır.
True.
Çünkü hani yorumlarda çok fazla gördük işte kendini Türkiye'nin en iyi sanatçısı zannediyor, diğer sanatçılardan daha üstün görüyor kendini gibi.
Yok asla. Ben yaptığım şeyin farkındayım. Değerimin farkındayım. Kimseden de kendimi üstün görmüyorum. O kadar.
Evet. Abi şu an bu şey değil, yalan dedektörü sorusu değil de Türk YouTube'u sence ne durumda? Memnun musun yani dışarıdan baktığın zaman? on yıl önce daha mı iyiydi sence?
Ya ben eski zamanların iyi olduğunu söyleyen herkese çok ağlak buluyorum ya.
Hoş geldin Atcan.
Çok böyle. Eskiler be. Ah şu eskiler. Ah eskiden öyle miydi?
Ya eski bayramlara dönüyoruz da.
Ya o kafa açma ya. Tamam iyiydi.
İleride oynarım.
E şu anda da birilerine göre iyi.
Benim eskide en sevdiğim şey şuydu. Hepimiz beraber içerik yapıyorduk.
Ya bırak Orkun ya eski.
Herkes içerik üretiyordu.
E
Nasılsın Atcan?
Sürekli birlikte...
şimdi yapıyoruz, yine yapıyoruz.
Abi yapmıyoruz bir şey ya.
E nerede şu an Pembe Yalanlar
Ben bir sütüreceğim.
Abi tamam eskiden ne bileyim senin YouTube'a bir haftalık içerik üretiyordun.
serinde?
Berkcan bir şeyler yapıyordu. İşte ne bileyim Alper daha sık içerik koyuyordu. Ruhi, Murat, Enes çok fazla içerik
Ne yankı yapıyor ya?
üreten insan vardı. Şu an çok az adam var.
Evet şu an takip etmiyorum. Kim izleniyor, kim her hafta video paylaşıyor bilmiyorum ama biraz abi zorundasın ya.
Boomer mı olduk biraz ya?
Sürekli Berkcan olmamıştır. O da çok korkuyor boomer olmaktan da o yüzden onun mücadelesini veriyor.
Berkcan'la aran nasıl şu an?
İyi ya.
Sen de öyle bence.
Sadıçım benim.
Sadıçı mı oldu Berkcan?
Evet.
Vay. Sadıç'ını seviyor musun sorayım mı?
Geçen de bana şey mesajı atmış. Çok şaşırdım bu arada. Bana şey demiş.
Ne dedi?
Bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Ah! Ah!
Berkcan sen misin? <laughs> Mesajı okurken böyle
<laughs>
Ses yankılanıyor mu chat? Yoksa Özkan Özel mi?
yüzümde saçma bir gülümseme. Sadece sağ ol diyebildim hani. Ne diyecektin sen az önce, başka bir şey söyleyecektin.
Berkcan da gelecek buraya, bekleyeceğiz. Ee, Berkcan'ı gerçekten seviyor musun sorayım mı?
Seviyor. Ha sor hadi.
Berkcan'ı gerçekten seviyor musun?
Evet.
Bence de seviyorsun.
True.
Hı hı. Berkcan, bunlar fake ilişkiler değil, fake bir arkadaşlık değil bu.
Ben korkuyorum bu arada ya.
Abicim geliyor sorumuz.
İyi bari.
<laughs> Evet.
Enes Batur'la hala iyi anlaşıyor musun?
Evet.
Okay, good.
Ne düşünüyorsun Enes'e? Yani en son galiba şeyde birlikteydiniz. Ebu'nun yayınında beraberdiniz.
Orada beraberdik. Sonra bir podcast çektik biz bu arada. Berkcan.
Yayınlanmadı değil mi öyle bir şey? Şeyde söylüyorsun, E Y S'de söylüyorsun çünkü çektik diye ben baktım bulamadım bunu.
Yok, henüz yayınlanmadı. Evet evet. Henüz yayınlanmadı. Yayınlanır mı da bilmiyorum. Ya YouTube'a bir şeyler yapmak istiyorum da böyle çok da
Bu ne oğlum? He, küpeymiş lan. Cam girdi gibi.
şeyim yani.
Niye
Teşekkür ederim Yaşar.
Çekingen.
yayınlamadınız onu?
Ya en son kurgudaydı. Sonra bir izleme geldi. İki saat falan izleyemedim. Bir şey oldu. Böyle çok üzerine düşmedim açıkçası yani.
Hmm.
Berkcan da muhtemelen izlemedi. Keyifli bir sohbet oldu ama böyle çok karma karışık her şeyden bahsettiğimiz. Ya Enes'le aramız yok ama şu anki halini, hayatı yaşamak istemesini falan çok böyle manalı buluyorum. Ve onunla ilgili herkesin ona delirmiş bu demek yerine işte yaşıyor ve bundan keyif alıyor diye düşünüyorum.
Evet abi, çocuk istediğini yapar.
Aynen.
Gerçekten kime ne yani? Çocuk ister video yükler, isterse kendi mutluluğuna odaklanır.
Açacağım birazdan ablacığım.
Hiçbir şey yapmaz hayatta.
Bence çok cesur da bir hareket mesela.
Evet. Abi şey de böyle çok bir şehir efsanesi olarak var.
Açacağım birazdan.
İşte hani bazı müzik yapım şirketleri şarkılara işte izlenme basıyorlar, bot satın alıyorlar, işte farklı yerlerden reklam vererek şişiriyorlar gibi şeyler sektörde sen de duyuyorsundur. Çok fazla şey yapıyor. Senin şarkılarına da böyle bir şey yapılıyor mu? Sen olmasan da.
Ben tarafından mı?
Sen, sen tarafından değil, atıyorum çalıştığın bir şirket tarafından.
Yani çalıştığım şirketin bana böyle bir güzellik yapmak isteyeceğini zannetmiyorum yani. Çünkü şirketler senden sadece paralarını alır, üzerine düşen komisyonunu alır ve sana ekstrasını harcarsa onu sana charge eder yani, <laughs> anladın mı?
Hmm.
Hani şirketlerin böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum ama bana kalırsa bunlar öyle çok basit işler değil.
Sponsorlar için kin.
Ya birinin zorla kendini bunu yapması karşılığını bulabileceğim bir şey değil yani. Madden ve de manen.
Yani sen sektörde böyle bir şey olmadığını düşünüyorsun.
Bence var.
Ha var.
Yüzde yüz var ama bunu şirketler yapmıyordur.
Bireyler mi yapıyordur diyorsun?
Bunu birçok kişi <laughs> yapıyordur Orkun ya.
Bireyler bence de.
Vallahi. Müzik sektöründe çok fazla duyuyoruz işte bot atıyorlar, izlenme basıyorlar, şey yapıyorlar. Sen insanların, herkesin bot bastığını, izlenme satın aldığını düşünüyor musun?
Evet.
That's true.
Çok kripto şeyler var. Çok genel konuşup geçmek istedim.
Okey, hiç şey yapmıyorum, girmiyorum ben de ama
Yani bu yarış artık bambaşka bir hal aldığı için de
Razer.
kimler bot basıyor? Biraz ifşa edelim insanları.
videodan sonra söylerim.
Tamam. Şey misindir genelde böyle gelen yorumları takan bir tip misindir?
Yok ya.
Hiç takmazsın.
Çok uzun zaman oldu, saldım.
Bununla ilgili bir sorum var. Sosyal medyada sana yapılan bir yoruma karşı çok öfkelenip uzun süre tutulduğun oldu mu?
Ee, oldu. Benim özelimde değil de sevdiğim insanlar özelinde yapılan yorumlar beni bayağı rahatsız ediyor.
Ben biliyorum botçu.
Yani kendimle ilgili halletmişim ama onlarla ilgili yapılan yorumları halletmeye zaman ayıramamışım. O, o, o kasımı henüz tam geliştirememişim.
Hmm.
Bir tık tutuluyorum yani ama öyle çok da değil yani.
Abi çok normal ya. Bana da işte Merve'yle biz ilk video çektiğimiz zaman işte Merve'nin sesine laf eden oluyordu, kötü yorum geliyordu falan ve hani bizim birlikte
Benim de öyle. Bu arada benim de sesime Çok lafa geliyor.
Olduğumuz insan böyle yorumlar almaya alışık olmak zorunda değil.
<clears throat>
Evet.
İnsanlar için çok yeni bir şey bu.
Düşünsene sadece seninle birlikte diye.
Evet, ne günah var abi. Yakın zamanda bir dört ay önce Eser'in programına katıldın. Orada genelde gelen yorumlardan yine e, bulduğumuz bir şey bu. E, sanıyorum programın formatıyla ilgili bir şeyler demişsin Eser'e. İşte hani bu format böyle e, olmamalı, saçma, işte daha ağır, daha zorba yorumlar olmalı gibi. E, yorumlarda da insanlar buna çok fazla takılmış aslında.
<laughs> Evet yani çok da hani amacına hizmet eden bir şey yaptım yani. Hani yapıcı bir eleştiride bulundum yani.
Evet, formatla ilgili bence de eleştiri yapman çok normal. Eser'in program formatını eleştirdiğin için pişman mısın?
Hayır.
Okay, good.
Abi çok fazla ünlü arkadaşım var.
Her şeyi doğru söylüyor yani.
Hiç reklam amaçlı bazı ünlülerle arkadaşlık yaptığın oldu mu?
Hayır.
True.
Hiç sevmem. Çok kendimden veriyormuşum gibi hissediyorum o durumda yani.
Bir yalan söylemiyor ha. Helal olsun.
O yüzden böyle...
Yani şey işine yarayacak bile olsa adamı sevmiyorsan, anlaşamıyorsan.
Yok. Evet. Bana yapılmasından hoşlanmadığım şeyi de kimseye yapmam ya. Bana da kimse öyle yanaşsın istemem. Hiç hoş değil yani.
Peki geç, şimdi Cansu'dan bir soru gelmiş bize.
Selam, hoş geldin Burak.
Evet.
<laughs> Cansu bunu özel olarak merak etmiş.
Evet hadi sorsun bakalım.
O yüzden direkt Cansu'nun ağzından soruyorum.
Beni seviyor mu?
<laughs> This is an improvised question.
<laughs>
Bana yazdığın şarkı haricinde hiç başka biri için şarkı yazdın mı?
Hayır.
Diye sormuş.
Aha.
True again.
Vay be.
Hmm, güzel, bu böyle şey kıskanmış sanki biraz.
Onu onu seviyor muyum, sevmiyor muyum diye de sorabilirsin. Biraz heyecanlanırsam onu çok sevdiğimdendir.
Abi onu biliyordur zaten, bunu sormamıza bence gerek yok yani. Kendini gençler için doğru bir rol model olarak
Sanki bir tık gerildi ya. Ne diyorsunuz? Gerildi sanki.
görüyor musun?
<sighs> Hayır.
Oh, no. You reacted to that one a lot.
Ne yaptım acaba? Allah Allah, yani kendimi de yerdiğim de bir cevap aslında bu yani. <laughs> Öyle mi olmak istemiyorum acaba? Sorumlu hissetmek istemediğim için mi hayır dedim? Görüyormuşum ya Orkun.
Neden görmediğini düşünüyordun?
Ya ne bileyim aslında çok problemli de takıldım ya. Örnek biri gibi görünmedim yani birçok durumda. Küfür de ettim, sigara da içtim, ona da sataştım, buna da sataştım. Sıkıntılı biri gibi göründüğüm için bana kalırsa iyi bir rol model değilim. Ama insanlara kendimi paylaşmadığım o tarafımla bence iyi bir rol model olabilirim. Ama orayı da tam olarak vermiş değilim yani. O yüzden hayır dedim.
Şu an peki verip e, o tarafını da verip daha iyi bir rol model olmak istiyor musun?
Ya istemiyorum ya, ben kanaat önderi falan olmak istemiyorum yani. Ben bir insanım ve böyle bir şeylerin sorumluluğuna girmek istemiyorum yani.
<laughs> Peki bu da yine çok fazla gelen sorulardan bir tanesi. İşte şey e, demiş genel insanlar. Çok böyle Türkiye'ye ve Orta Doğu'ya hitap ediyorsun. İşte Avrupa'da olsa Amerika'da olsa bu kadar başarılı olamazdı diyen insanlar olmuş. Orta Doğu ülkeleri harici bir ülkede ünlü olabilir miydin?
Olurdum. Yine ihtimal bir soru ama bu kadar çabalasam olurdum yani. <laughs> Ki Türkiye pazarı da çok
Kolay bir pazar değil abi.
değil yani.
Değil yani.
Uh, yes or no?
He said yes.
Yeah.
Ya hayır o çıkmış olsa ilahi bir cevap olurdu. <laughs> Hani şey gibi, hani olamazdın lan. <laughs> Yalan söyleme diye.
Ya şey olsaydı, atıyorum Amerika'da doğmuş olsaydın, Amerika'da da sosyal medyada bilinir bir şeyler yapan bir karakter olsaydın ve sonra şarkıcı olmak isteseydin ki çok fazla bunun örneği var. Bu süreçte çalıştığın kadar çalışsaydın.
Teşekkür ederim Yusuf.
Tabii canım, hatta çok daha fazla paralar kazanıp çok daha profesyonel bir şekilde bunu yapabiliyor olurdum yani.
Aynen öyle. Ay ki o zaman belki sadece istediğin tarzı yapıyor olurdun birçok farklı tarz deniyor olmak yerine.
Evet ki yani orada bir endüstri, oradaki dönen ekonominin, orada sana düşen pastadan payın buradakiyle yani karşılaştırılamaz bile.
Abi peki şeyde magazin senin hakkında farklı bir şey söylüyor, televizyonda farklı bir şey söylüyorlar, sosyal medyada zaten bambaşka şeyler söyleniyor. Medyanın seni yansıtma
Şöyle benim paylaştığım yerde biliyorsun hani direkt olarak şey hani em, ne deniyor o ürünlere? Hmm, retro, retro forma. Onlarda işte şey direkt olarak hani ağrıma falan hepsi baskı. Tamamen baskı. Yani öneriyorum. Güzel. Ama hani baskı ol şey tamamen baskı olduğu için sen biliyorsun yani. Ben yoksa öneriyorum. Kumaşı falan güzel. Sadece tamamen baskı.
şeklinden memnun musun? Question.
Evet, Lafortis bir tık saçma bir soru olmuş o.
Ya şimdi ilgilenmediğim bir soru bu aslında. Onların medyası. Kimse benim medyama karışmasın. Ben de onlarınkine karışmayayım. İlgilenmiyorum ama ilgilenmem gerekseydi hayır, memnun değilim.
Dikişli değil, dijital.
Hayır. No.
Got it. True.
Yani neyden memnun değilsin peki?
Yani böyle sürekli problemliymişim gibi davranılması hoşuma gitmiyor. Hoşuma giden bir şey değil yani bu.
Evet. Valla benim sorularım bu kadardı.
Öyle mi?
Senin ekstra sor dediğin bir şey var mı? Yani insanlar ne bileyim şunu söyledim bugüne kadar insanlara inanmadılar, bir de dedektörde sor göt olsun herkes dediğim bir şey var mı?
Hmm, ya aklıma gelmiyor ya. Senin aklına geliyorsa ekstra sor. Şeyi sor mesela. İnsanların e, üzerine basarak benim kendime bir kariyer inşa ettiğimle ilgili söylemleri.
Onu da yorumlarda yine çok gördük.
İşte şunun arkadaş oldu, onu kullandı, şöyle yaptı falan.
Ee, başkalarına kullanarak.
Hani o kadar öyle bir <laughs> anlatıyorlar ki ulan hani ben hiçbir şey yapmamışım lan. Hani o bahsettikleri şeyi o kadar iyi yapmışım ki ben bugün bu kariyere sahipmişim gibi konuşuyorlar.
Hemen soralım abi.
Evet.
This is a new question again. Kariyerini başkalarından faydalanarak ve başkalarını basamak olarak kullanarak buralara getirdiğini
Basamak demesek olur mu Orkun? Bir, bir arkadaş üzülüyor da. <laughs>
düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
True.
Friendly Fire, ben şimdi kendime <laughs> ateş etmişim değil mi? Kendi sorduğum
<laughs>
<laughs> Çünkü
soruda maalesef Yusuf'cum. <laughs> Ama yine ben düşünmüyor oluyorum aslında. Hani milleti bağlamak <laughs> lazım buraya.
<laughs>
Çok tatmin edici olmadı yani.
Kimi getirelim, kimi bağlayalım?
Ya da neye onları inandırmak istiyorum ki acaba?
Var mı bizden birinin sorusu ya da Fatih'in soru falan var mı?
Çok da yeterli sorulardı bu arada.
Değil mi?
Evet evet.
Bayağı şey konuştuk zaten, her şeyi konuştuk herhalde.
Yok ya bu kadar. Çok da düşündüm şimdi makineyi de bulmuşuz.
Evet, tamam.
Hani bir, birkaç soru daha sordurtmak isterdim ama bu kadar.
Çok teşekkürler Yusuf geldiğin için.
Kaç oldun?
doksan altıymış, kaçım ben ya?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. yirmi sekiz. Sonra otuz diyorum ben, yuvarlak hesap yapıyorum.
Öyle mi?
Ha.
Çok iyi.
Ha yirmi sekiz otuz anasını satayım. Hiç yaşlara da takılmam yani.
Çok güzeldi. Burada olduğum için doksan altı sayılırım.
Sen doksan beşlisin değil mi?
Aralık. doksan beş Aralık.
Ha Aralık doksan beş. Merve de Aralık. Kaç Aralık senin?
altı.
Sen şey misin? Akrep misin sen de?
Yay.
Ha yaysın sen. İyi bak, iyi sıyırmışsın.
Sen?
Ben oğlağım.
Oğlak.
Benim Ocak. Reynmen konuğumuzdu.
Fuhuş muhabbeti girdim.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Mutlaka beğenmeyi, abone olmayı, Reynmen'i de takip etmiyorsanız takip etmeyi, Spotify'dan girip bütün şarkılarını dinlemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde kimi istiyorsanız yorumlara da mutlaka yazın. Bir sonraki Yalan Dedektörü'nde görüşürüz. Hadi see you.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Güzel videoydu. Teşekkürler.